Değerli arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle abone sayım gittikçe arttı. İlginize çok teşekkür ediyorum. Mümkün olduğunca Finans Sohbet kanalında doğruları söylemek istiyorum. Başlık için kusuruma bakmayın, biraz böyle asparagas bir başlık atmak zorunda kaldım ama gerçekleri konuşmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, biz küçük yatırımcı olarak ben borsadaki yatırımcıyı ve şunu söylemek istiyorum önce. Bunların birer yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek istiyorum. Sadece sohbet ediyoruz karşılıklı, tecrübe aktarıyoruz. Borsada 3 tip yatırımcı vardır arkadaşlar. Küçük yatırımcı, aracı kurumlar ve spekülatörler. Bunların da en kalabalık, en yoğun ve parası en az olan küçük yatırımcıdır. Aracı kurumlar biraz parası vardır, sayısı küçük yatırımcıdan azdır ama spekülatörlerden daha azdır. Spekülatörler ise sayısı çok azdır ama paraları çok fazladır. Yani bir oran yapmak gerekirse kalabalıklık olarak 60-30-10 şeklinde, para ise tam tersi olarak 10-30-60 şeklinde. Yani küçük yatırımcının kalabalıklığını 60 dersek elindeki sermaye 10'dur. Spekülatörün kalabalıklığını 10 dersek elindeki sermayesi 60'tır. Aracı kurum da bunların arasında bir yerdedir. Borsada genelde uygulanan şey aracı kurumlardan ziyade küçük yatırımcının parasını bir şekilde spekülatöre aktarma metotlarıdır. Bunların da metotları vardır, yöntemleri vardır. Kusura bakmayın ama burada cümleyi kullanmak istiyorum. Buna ben borsa fırıldaklıkları diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi burada arkadaşlar aracı kurumlar çok fazla spekülatörün ayağına dolanmak istemezler. Bazen spekülatörle paralel hareket ederler aracı kurumlar ve bu küçük yatırımcıyı belli noktalarda tuzaklara düşürürler. Şimdi burada peki biz borsa oynayacağız ama nasıl kazanacağız? Nasıl kendi algımızı açık tutacağız, temiz tutacağız? Psikolojimizi nasıl sağlayacağız? Yatırımcı psikolojimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Arkadaşlar unutmayın. Boğa piyasaları karamsarlıkla doğar, kuşkuyla büyür, iyimserlikle olgunlaşır ve coşkuda ölür. Maksimum karamsarlıkta alım zamanı, maksimum iyimserlikte de satım zamanı gelmiş demektir. Şimdi burada arkadaşlar spekülatör davranışı sert olabilir. Hissenin sahibi odur. Çünkü elinde milyonlarca lot vardır. Ve tahtada istediği zaman alım yapar, istediği zaman satım yapar. Spekülatörün bir silindir gibi düşünebilirsiniz. Küçük yatırımcı da bir <laughs> yumurta gibi düşünebilirsiniz yani. Yani yumurtanın silindire karşı çok fazla bir şansı yoktur. Ama küçük yatırımcının burada çok dikkatli olması lazım. Peki spekülatör ne yapabilir? Spekülatör ani alımlar yapabilir. Ani satımlar yapabilir. Malı bir anda üzerinize boca edebilir. Veya bir anda kademeyi yukarıda boş gördüğü zaman 10 kademe nedir ki? 100 bin lot. Adamın elinde 35 milyon lot var. Bir anda alır ve kademeyi yukarı götürür. Yani her şeyi yapabilir yani. Şimdi arkadaşlar borsada bir alım var, bir satım var. Alım zamanı ne zamandır? Alım zamanı genelde arkadaşlar felaket tellallığının piyasalarda yapıldığı zamanlardır. Bu felaket tellallığı arkadaşlar genelde 2, 3, bilemediniz en fazla 4 yılda bir denk gelir bu felaket tellallığı. Ve bu 3 yılda bir felaket tellallığı yapıldığı zaman spekülatör mal alacak demektir ve mal alma zeminini hazırlıyor demektir arkadaşlar. Ama burada küçük yatırımcı olarak bizlerin yapması gereken tek şey herkesin baktığı tarafa değil diğer tarafa bakabilmek lazım. Bu kolay bir iş değildir. Bu çok zor bir iştir. Arkadaşlar şurada yayınlamış olduğum video. Borsa 81.967 miydi? O civardaki endeksteyken herkese felaket tellalları marketlerden tuvalet kağıdı ve kağıt havlu sırasına sokarlarken ben burada yayınlamış olduğum bu videoda arkadaşlar borsa çok ucuz, hisseler çok ucuz, 82.000 endeksteyiz ve ben borsanın burada dibinde olduğumuzu düşünüyorum demiştim. Tarihine bakın, yayınlandığı süreye bakın, borsaya bakın ve insanların durumuna bakın. İnsanların hiçbiri o sırada borsaya bakmıyordu. İşte bu spekülatör için alım zamanıydı. Yani boğa piyasaları nereden doğar demiştik? Karamsarlıkla doğar demiştik. Şimdi nedir? Kuşku var. Kuşku. Acaba korona geçiyor mu? Acaba korona düzeliyor mu? Ne olduk? 82 binden 98 bine geldik. Ha, iyimserlikte ne olacağız? İyimserlikte koronada bir şey yokmuş, domuz gribi gibiymiş, H1N1 gibiymiş. 98 binden verelim 108 bin, 110 bin. Ondan sonra ya Türkiye ekonomisi çok iyiymiş, böyle bir şey yokmuş, tekrar büyüyoruz, tekrar gidiyoruz, piyasada çok para var, al sana 125 bin. Peki 125 bine geldikten, 130 bine geldikten sonra ne oluyor? Bayram havası. Evde bir bayram havası, Ankara'dan abim geldi olayları. Bu sefer ne olur? İnsanların algısı tuvalet kağıdından, marketlerde, kağıt havlu sıralarından, abi nereden borsaya gireriz? Abi şuradan herkes borsaya giriyor. Ben de buradan borsaya gireyim.
Emin olun arkadaşlar, 82 binden alamayan parmaklar, al butonuna basıp hisse alamayan parmaklar 130 binden şakır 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 Vakıfbank alır, Garanti alır, Sahol alır, Yapı Kredi alır, Sasa alır, Jantsa alır, her şey alır. Şimdi burada bu bayram havasıyla beraber burası spekülatör için mal satım noktasıdır aslında. Buraya bütün küçük yatırımcı yetişmiştir ve burada bir anda bu coşkuda boğa piyasasını spekülatör öldürür. Ve arkadaşlar, peki biz bu işleri, yani bu söylemiş olduğum bu psikolojiyi nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar, bu söylemiş olduğum psikoloji, şurada 5 dakikada 6 dakikada anlattığım psikoloji kolay bir psikoloji değildir. Yani bunu siz oturup da 2 dakikada 3 dakikada öğrenip uygulamak çok zordur. Bunu gerçek profesyonel, aracı kurumlardaki profesyoneller bile bu psikolojinin çoğu zaman kurbanı olmaktadır. Zaten bu psikolojiyi yenebilirseniz borsada para kazanırsınız. Peki ne yapmak lazım? Şimdi arkadaşlar, algı denilen bir olay var. Bu kolay bir şey değil. Yatırımcı psikolojisi diye şöyle kitap var. Ve bu psikolojiyi neyle yönlendirirler? Bu algı manipülasyonu neyle yaparlar? Sosyal medya ile yaparlar. Sosyal medyada ekonomi programları, sosyal medyada yazılar, sosyal basında görsel yazılar ve bunlarla ne yaparlar? Sizi ya karamsarlığa iteklerler ya coşkuya iteklerler. O zaman ne yapacaksınız? Algınızı temiz tutacaksınız. Algıyı temiz ve açık tutmanın yöntemi basın, medya, forum gibi şeylerden uzak tutmaktır. Arkadaşlar, benim çok sevdiğim bir forum vardı. Hiç önemli değil, ismini söylemeyeyim ben burada. Çünkü cevap hakkı doğar. Ve burada doğruları yazıyordum ben. Ve doğruları yazdığım için insanlar o kadar şartlanmışlar ki, o kadar şey olmuş ki resmen bir üzerinize gelen bir selin üzerinde durmaya çalışıyorsunuz. Veya üzerinize yıkılan bir binanın altından kalkmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi ve çok yoruluyorsunuz doğruları söylemek için. Ağustos 2018 Ağustos'unda dolar 7.21 olduğunda ben açık açık dolar almayın. 2018 Ağustos 7.21'den dolar alırsanız dolarla nikahlanırsınız diye videom var. Onu da şurada yayınlıyorum arkadaşlar. Dolar 12 TL olur mu diye. Ağustos 2018'de çekmişim. Onu da izleyin lütfen. Ta 22-23 ay önce çekilmiş bir video arkadaşlar. Tabi algınızı temiz tutmanız lazım. Objektif bakmanız lazım. Rasyoneliteden uzaklaşmamak lazım. Yani grafik şöyle olmuş arkadaşlar, göstereyim ben. Grafik şöyle olmuş. Bakın şu dolar grafiği diyelim. Böyle gelmiş. Burada dolar alın diyorlar.
Dolar 12 lira olacak. Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Şimdi peki algımızı nasıl temiz tutacağız? Arkadaşlar çok fazla böyle görsel bir noktadan zamanlama önemli. Zamanlamaya gireceğiz. Zamanlamada neyin nerede doğru olduğunu gireceğiz. Bir fiyat çizeceğiz. Bir trendimizi çizeceğiz. Atlarda fiyat ucuzsa alacağız. Algımızı kapatacağız. Özellikle de felaket tellallığının yapıldığı zamanlarda. Peki algımızı temiz tutacağız. Peki biz neyi takip edeceğiz? Arkadaşlar benim naçizane tavsiyem. Naçizane tavsiyem. Bir alım yeri belirleyeceksiniz. Bir satım yeri belirleyeceksiniz. 100 tane şirketle de uğraşmayacaksınız. 100 tane şirketle de uğraşılmaz. Bu kadar rakamı kafayı mafayı da kimse bu kadar rakamlar harfleri de kafa tutamaz. 5-6 tane şirket belirleseniz kendinize ciddi, güzel. Böyle 2-3 yılda bir felaket tellallığı yapıldığı zamanlarda dipten alırsınız. Yukarıdan satarsınız. Ben size topuktan alın, baştan satın demiyorum ki. Dizden alın, omuzdan satın. Mantıklı olun. Ve arkadaşlar buralarda yine bazı tuzaklarda devam eder. Küçük yatırımcıyı düşürebilmek için. Bu tuzaklar nedir? Teknik analiz, boğa tuzağı, stop loss, ayı tuzağı gibi şeylerdir. Bunları öyle bir balla anlatırlar ki böyle bunu ben yapmayınca sanki ben bu işten para kazanamamışım gibi gelir. Arkadaşlar bunlar çok profesyonel hareketler zaten. Yani stop loss, ayı tuzağı, boğa tuzağı, teknik analiz. Teknik analiz zaten yönlendirir. Yani iki tane çubuk şurada geliyormuş da üç tane çubuk burada gidiyormuş da o iki tane çubukla bu yukarı gidecek, bu aşağı. Ya adam elinde silindir var. Ha ben teknik analiz kullanmıyor muyum? Ben teknik analiz kullanıyorum ama ben teknik analizi şöyle kullanıyorum arkadaşlar. Mal alacağım. Diyelim ki Sabancı Holding 7.50'ye gelmiş. 7.50'ye gelmiş. Ben buradan bir mal alacağım. Hisse alacağım. Sabancı o Holding'e 12 TL olacağını hedefliyorum. Atıyorum kafadan. 7.50 olmuş. Ya bunun desteğine bakarım. Bu desteği neresi? 7.46'dır. Destek. Ne bileyim Fibonacci'ye göre 7.46'dır. Standart sapmaya göre 7.36'dır. Standart dibe göre 7.32'dir. Ha derim ki o zaman ben bir 7.50'den alırım. Bir 7.46'dan bir 700 olur. O alacağım zaman veya satacağım zaman tekniği kullanırım. Ama genel anlamda ben zaten Sabancı Holding'i 7 liradan almışım. Arkadaş niye satayım ki? Ha bunun gibi yani teknikte çok fazla giriş yeriniz iyiyse çok fazla teknik analizle de uğraşmayacaksınız. Çünkü teknik analizi bir şekilde sizin algınızı yönlendirip elinizden malını alıp işte bu dediğim ayı tuzağı ve boğa tuzaklarıyla pat diye tepeye gider. Ayı tuzağı nedir? Fiyat düşüyormuş denir. Aa fiyat düşüyor. Şuradan iki tane çubuk geldi. Mum grafiği. Burada ayı piyasasına girecek. Satalım. Tak.
Boğa piyasasını ayı piyasasına kurtarın. Peki ayı piyasası gibi gösterirler, boğa yaparlar. Boğa gibi gösterirler, ayı yaparlar. O yüzden arkadaşlar algımızı temiz tutmak lazım. Çok fazla her şeye inanmamak lazım. Zamanlamamızı düzgün yapmamız lazım. Sürekli gözümde sürede 12 dakikaya geçtik. Bu tip videoların arkadaşlar gelmesini istiyorsanız like atmayı, arkadaşlarınıza tavsiyelerde bulunmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum. Bol kazançlarımız olsun. İnşallah yabancı sermayeden her bir küçük yatırımcı payını alacaktır. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.